Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Dünler geçti değil mi? Bugün ve yarınlar için enerjimizi güzel tutacağız. Ne niyet ediyorsak arkadaşlar evrene, dil tohumdur çünkü, onları yaşamak adına enerjilerimizi tertemiz olarak sunacağız arkadaşlar. Kişiyle alakalı ne olsun istiyoruz? Onları yorumlarda görelim. Küssek barışmak mı istiyoruz ya da sadece ilahi adalet mi istiyoruz? Onlar tabii ki sizin içinde bulunduğunuz durumla alakalı ama yorumlarda onları görelim. Beğeniler önemli, abone olmak önemli arkadaşlar. Evet, temiz enerjilerle Hulusi Kalp ile edeceğiz değil mi niyetlerimizi? Bugünkü okumada aklımdaki kişi diyoruz. Onun hayatında neler oluyor onu bir okuyalım arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama gerçekten bilmiyorum diyorsanız bu açılım tam size okuyacak arkadaşlar. Önce bir onu bir öğrenelim. Daha sonrasında da aklınızdaki kişi arkadaşlar sana ne söylemek istiyor diye soralım, olur mu? Bakalım oradan bir itiraf gelir mi? Ama önceliğimiz kişinin hayatında ne oluyor? Kolektif bir okuma yapacağız. Herkes bir yoğunlaşsın lütfen arkadaşlarım. Evet, hadi bakalım. Senin aklında neler oluyor, değil mi? Aklımdaki kişi merak ediyorum diyoruz. Hemen yapacağız açılımımızı şimdi. Evet, diyor ki evrene iyi dilekler sunmaya başladım. Yani hayatımda her şey güzel olsun. Onun için belki de akışta kalmam gerekiyor şu an. Odaklanmak için biraz zamana ihtiyacım var. Kuvvete de ihtiyacım var. Evrenin ona arkadaşlar güç sunmasını bekliyor diyelim. Çok daha doğal, doğru olur aslında. Şu an daha çok işle güçle alakalı konularından bahsetti. Ama akış bana odağımın tam olarak ne olması gerekliliğini getirecek. Bunu biliyorum. Güçsüzüm, gücümü toparlayabilmem lazım. Hayata dair çalışıp azmetmem gerekiyor. Özellikle ekonomik olarak arkadaşlar biraz kendini güçsüz hissediyor. Bu nedenle de odaklanma sorunu yaşıyor. Her ne sıkıntı yaşarsa arkadaşlar oradan kaçmayı seçiyor aslında. O da bunu fark etmiş. Güçsüz olduğum için her sorunda kaçıyorum diyor bize aklınızdaki Kişi. Evet, risk almam gerekiyor ama şu an bu riskleri alabilecek potansiyelim yok. Yeni bir başlangıç istiyorsam eğer hayatımın içerisinde bir şeyleri değiştirip dönüştürmem gerekiyor. Önce benim değişmem lazım. Madem mutlu olacağım, değil mi? Madem mutlu olmak istiyorum, yeniden başlamak istiyorum her şeye. Onun için demek ki risk almam gerekiyor. Ama o riski alabilecek şu an enerjim yok. Her konuda arkadaşlar, iş konusunda da, ilişkiler konusunda da bunlardan bahsediyor aklımızdaki kişi gündeminde. Peki. Bunu şöyle yapalım bugünkü okumada. Peki gündeminde bunlardan bahsetti. Sonra sana ne söylemek istiyor diye soracağız arkadaşlar. Ama şurada gündem enerjisinde benim de dikkatimi çeken, merak ettiğim bir şey oldu. Onda da bir destek isteyeceğim. Gündemi buydu. Bu konular ikili ilişkilere nasıl yansıyor? İçinde bulunduğu durum duygusal olarak nasıl yansıyor acaba, değil mi arkadaşlar? Bunun da cevabını şurada hemen almaya çalışacağım. Evet, özgür. Şimdi özgürce karar vermem gerekiyor. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı dedi. Ama bunun için değişmem gerektiğini fark ediyorum. Yanlış kararlar ya da yanlış seçimler yaptım. Bu nedenle affedilmek için doğru bir zaman olması gerekiyor. Ben de diyor, evet şu an belki kendimi ikili ilişkilerle ilgili tükenmiş hissediyor olabilirim. Ama onunla ilgili hala aramızda arkadaşlar bir çekim var, bunu biliyorum dedi. Belki benim odağım ikili ilişkiler değil şu an, özellikle tabii aşk konuları ile ilgili paraydı döngüsü şu an. Ama onunla diyor aramda bir kimyasal çekim var. Bunu farkındayım. Özgürce karar da vermem gerekiyor ama şunu verebilecek, bireysel bir karar verebilecek enerjide değilim dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi gündeminde. Peki. Böyle bir ufacık bir detay aldık ondan. Şimdi herkes bir yoğunlaşabilir mi? Aklımdaki kişi diyoruz arkadaşlar. Neyi soracağız ona? Sana şu an ne söylemek istiyor? Burada çıkan konuya göre başlığımızı değiştiririz arkadaşlar. Bakalım ne söylemek istiyor? Af mı isteyecek? Çünkü şurada bir affedilmeye ihtiyacı vardı. Ne söyleyecek? Orada duruma göre dediğim gibi başlığımızı değiştiririz. Sanki değişik şeyler hissettirdi bana kartlar. Bakalım ne söyleyecek? Sana ne söylemek istiyor? Arkadaşlarım kolektif bir okumadır. Birebir bir okuma değil. Kartlar sizi okumuyor birebir. O nedenle kolektifin içerisindeyseniz doğru yerdesiniz. Evet, bugünkü kolektifteyseniz eğer fakat bunu bilmek için de arkadaşlar en azından bir kere de olsa bir danışmanlık almanız gerekiyor. Örneğin Seyreden arkadaşlarım aklınızdaki kişi yoluna mı bakıyor, yönüne mi bakıyor? Aslında bitti. Siz videolara bir şekilde ilişkiler birbirine benzediği için uyumlanıyorsunuz. İyi çıkanlarda evet diyorsunuz, tamam beni okudu. Ya da kötü çıkanlarda arkadaşlar beni okudu kesin her şey bitti diyor olabilirsiniz. Böyle değil bu konu. O nedenle bugünkü kolektifin içerisindeyseniz aklımızdaki kişinin gündemi bu. Şimdi sana ne söylemek istiyordu okuyacağız. Ama mutlaka olasılıkları kişiyle alakalı öğrenmelisiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun için de bireysel bir danışmanlık almanız gerekiyor. Yoksa onun haricinde bu sizin iyiliğiniz için. Çünkü onun haricinde zaten siz seyrediyorsunuz, beğeniyorsunuz. Benim için yeterli. Ama hayatınızın yolunu ve yönünü ikili ilişkiler belirliyor çünkü her birimizin için. O nedenle bir kere de olsa danışmanlık alırsanız en azından beklemeli miyim, durmalı mıyım, kişi hayatına mı bakıyor ya da bir şey olacak mı, boşuna mı üzülüyorum gibi gibi bunları öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Herkes bir odaklansın. Hadi bakalım gelsin kolektife. Diyoruz ki sana ne söylemek istiyor. Evet aslında seni çok özledim dedi. Günün kartı bu olsun. Bakın seni çok özledim. 78'de bir kart arkadaşlardır bu. Kupa altılısı duygusal olarak şu an geçmişi özlem duyduğunu söyledi. Fakat diyor her şey alt üst oldu çünkü benim bu ilişkide odak sorunum vardı. Odaklanamadım. Önceliğim değildi. Biz konusu. Şu an için arkadaşlar altılı bir vakit bekleyebilir. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım altılı bir vakitte diyor. Mutlaka seninle iletişime geçeceğim diyor da zaten birlikteyseniz sizi aranızda şu an her ne yaşıyorsanız o durumu düzeltmek için ikna etmeye çalışacak. Bundan bahsediyor. Şu an küsseniz arkadaşlar barışmak için bir adım olacak. Eğer birlikteyseniz de sorun yaşıyorsanız o sorunla ilgili altılı bir vakit bekleyebilirsiniz. Çünkü diyor ki evet ben bunu telafi etmem lazım, seni çok özlüyorum. Ama aramızda da her şey alt üst oldu. Bu ilişkide ya da bu birliktelikte arkadaşlar kişinin odak yani merkezde kalamamış ilişkide biz konusuyla ilgili bunu söyleyebilirim aslında. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Sana ne söylemek istiyor? Benim iç huzurum aslında hep senleydi. Aksiyona geçmek istiyorum. Şu an için bir iletişime geçmek istiyorum. Çünkü seni çok özledim. Bir hareket etmek istiyorum. Ama bunu yapabilecek hala odağım eksik, kelimelerle böyle söylüyorum ama uygulamada yani ilişkideki biz de yine sıkıntı yaşarım. O nedenle şu an biraz sabır enerjisi çalıştırıyorum. Ama günün sonunda mutlaka seni kucaklayacağım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Biraz zaman, biraz sabır diyebiliriz. Tabii nereden kaynaklandı? En başta gündem enerjisinde bahsetmişti değil mi? İkili ilişkilerle ilgili odak şu an orası değil. Arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Evet.
Kendimle inatlaşıyorum diyor aslında. Şu an iç huzurumu bulmak için kendimle inatlaşıyorum. Ve seni rüyalarımda hep görüyorum. Rüyalarımda evren mutlaka bir aksiyona, harekete geçmem gerektiğini söylüyor bana. Tekrar başlayabilmek için. Ama bir şeylerin düzelebilmesi için önce bir sonlanması lazım. Biraz yalnız kalınması lazım. Belki de en iyisi de bu. Çünkü sabır dediğimiz şey, bakın arkadaşlar, toprak elementi daha ağır işleyen süreçler. Ama ne olur diyor, daha somut olur. Yani daha elle tutulur, gözle görülür şeyler sunmak istiyorum sana. Mücadele de etmem gerekiyor. Günün sonunda kavuşacağız, bir kucaklayacağız birbirimizi, bunu biliyorum. Mücadele için biraz zamana ihtiyacım var dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama rüyalarında sürekli evrenin onu uyardığını söylüyor. Onu söyleyeyim. Bir şeyler için bir harekete geç gibi ama oradaki durumda da biraz zaman diyor. Evet, ben böyle hissediyorum, rüyalar görüyorum ama somut bir şeyler olması için, küsseniz barışmanız için elle tutulur, gözle görülür şeyler olması lazım. Bunun farkındayım diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Peki devam edelim, sana ne söylemek istiyor? Evet, biraz dengesizleştim diyor, keskin kararlar verdim. Arada kesip atılan durumlar, tartışmalar olmuş olabilir arkadaşlar. Orada diyor benim denge problemim vardı. Evet, şu an biraz ego yaptığını da söyledi aklınızdaki kişi arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ama sizinle tamamlanmayı, güzel zamanlar geçirmeyi, duygusal paylaşımları sevdiğini söylüyor. Burada şunu alabiliriz. Arkadaşlar aklınızdaki kişi daha ilişkilerde çok duygusal değil. Şu an için geçmişi özleyen, evet geçmişi özleyen, sizinle olan durumu özleyen, zaten birlikteyiz Nermin Hanım, neyi özlüyor derseniz arkadaşlar, bir gün önce geçirdiğiniz güzel zamanlar olarak alacaksınız. Ama bu kişi daha çok arkadaşlar bu enerjiye bugünkü kolektifte seni seviyorum deseniz de onun algısı daha elle tutulur, gözle görülür durumlar önemli. Çok duygusal birini okumuyoruz. Onun görebileceği materyaller sunabilmeniz gerekiyor. Onun için bu enerji zor arkadaşlar. Yani bu kişiye karşı duygusal bir bağınız olduğu için dediğim gibi yani orada karşılığını alamıyorsanız sizi sevmiyor anlamına gelmiyor. Ama tavır olarak dediğim gibi neydi? Onu elle tutulur, gözle görülür şeyler sunmanız gerekiyor. Hem biraz egolu karakter hem daha çok arkadaşlar biraz narsist mi diyeceksiniz? Bir kısım diyelim. Yani aslında tam olarak bir narsist okumuyoruz ama bunun özelliklerini de taşıyor aklınızdaki kişi bir anlamda. Bunu da söyleyelim. Evet, devam edelim. Sana ne söylemek istiyor diye okuyoruz arkadaşlar. Evet, aydınlandım diyor. Aslında seninle macera yaşamayı seviyorum. Belki bakın hep aynı yerde arkadaşlar biraz durgunluk, biraz geride durma. Çünkü Sessizlik vardı değil mi? Bir de ne vardı şurada hemen söyleyeceğim. Yeniden başlayabilmek için biraz yalnızlık gerekiyordu. Ve diyor ki şu an bir durgunum. Evet seninle yine maceralar yaşamak istiyorum. Bunu seviyorum. Ama bu sefer saf olması lazım bunun diyor. Yani art niyet olmamalı bu ilişkide, kendinden bahsediyor arkadaşlar. Ne zaman? Odağım olduğu zaman ve yerine söylediğim sözleri yerine getirebilmem gerekiyor. Yani vaatlerimi yerine getirebilmem gerekiyor. İşte onun için demek ki biraz da zamandan bahsediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, şöyle bir devam edeceğiz. Sana ne söylemek istiyor dedik. Arada evet keskin kelimeler olmuştu değil mi? Kesip atılan durumlar, biten bitmediyse de karşılıklı arkadaşlar tartışmalar olabilir. Aramızda böyle şeyler yaşandı diyor. Ama düşünüyorum sana olan tutkum var. Peşinden gidebilir miyim? Ama şu an için tamamen iki tarafında hırs arkadaşlar. Hırstan kaynaklı bunlar olduğunu söylüyor. Bu nedenle iletişim önemli. Evet, konuşmamız gereken şeyler var ama güçlenmeye de ihtiyacım var. Burada aranızdaki konuşmaları her ne konuştuysanız ya da her neden bugün bir sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, orada aranızda geçen konuşmalarda bazı hırslı konulardan bahsediyor. Oradan biraz çekindiğini söyledi. Yaşadığınız sıkıntıyla alakalı karşı tarafı arkadaşlar biraz tedirgin etmiş konuşmalarınız diyelim. Ha, haklı mısınızdır? Haklısınızdır ama onun anlatımı bu. Onu söyleyeyim ben size. Ve bir güce ihtiyacı var dedik. İletişime de geçmek konusuyla ilgili biraz sıkıntılı. Çünkü arada şu an büyük bir sıkıntı var aslında. Hırs var diyor. Biraz sizin durmanızı ya da şöyle alabiliriz. Biraz zaman geçip bu arada yaşanan şeyleri unutturmak olarak da alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Her ne konuşulduysa ya da her ne yaşıyorsanız şu an bunu söyleyebiliriz. Yani sükunet ve durgunluk içerisindeyim. Evet, geride duruyorum. Çünkü şu an için verdiğim sözleri yapabilecek enerjide değilim, güçte değilim diyor arkadaşlar. Beklentiniz her neyse bu kişiyle ilgili onu yapabilecek enerjisi yok. Şöyle alalım. Belki beklenti derken arkadaşlar hiçbir şey beklemiyorsunuz. Sadece Nermin Hanım biz olalım diyorsunuz örneğin. Ama biz kelimesi bile şu an için o kişiye ağır gelen bir enerji arkadaşlar. Biz demek iki kişiden bir kişi demek değil mi? Bunun da bir sorumluluğu var. Şu an için bunun için biraz güçsüz bir enerji. Farkında bir enerji ama güçsüz bir enerji diyebiliriz arkadaşlarım. Evet, bakalım metaforu ne? Sizinle ilgili tam şu an aklınızdaki kişinin metaforu ne? Ne söyleyecek bakalım onun durumu bize. Karın ruhu, aranızda soğukluk var arkadaşlar. İçinde bulunduğun durum sana soğuk hissettiriyor ve karın dondurucu soğuğu seni tepkisizleştiriyor. Aranızda çok büyük bir soğukluk var. O da tartışmalardan olabilir ya da beklentiniz karşılanmamıştır arkadaşlar ya da onun sizden beklediği karşılanmamıştır. Ama şu an için aranızda gerçekten böyle iletişimde zayıflık, tartışmalar, Hissediliyor. Çünkü onun da durumu bu aslında. Yani aranızdaki bu soğukluğu farkında aklınızdaki kişi. Size karşı da onun durumu bu. Onu söyleyeyim. Peki sizin enerjiniz ne? Diyor ki arkadaşlar, aslında karşı tarafı biraz kıskandığınızdan bahsediyor. Şu an içinde bulunduğunuz durumda biraz kıskandığınızı söylüyor. Potansiyel olarak şu an o durumdasınız. Hatta o kadar çok içten içe bu hırs da buradan çıkmış. Kıskançlık enerjisi karşı tarafa karşı ya da hırs olarak alalım arkadaşlar bunu. Ve orada da kafanızda şu an sürekli bazı şeyleri kuran ya da analiz eden diyeyim arkadaşlar. Ben kuran kelimesini sevmiyorum. Karşıyla ilgili neden bana karşı bu kadar soğuk ve bu tutumu arkadaşlar aslında sizi hırslandırıyor. Bunu söyleyeyim. Kafanızda da o mu oldu, bu mu oldu, şu mu oldu diye aslında düşünüyorsunuz. Bu da sizi yoruyor arkadaşlar. Şu an bu videoya denk gelen arkadaşlarım karşı tarafı olan onun yapamadıkları, vaat ettiklerini yapamadıkları ya da söylediğinin arkasında durmadığı için biraz hırs besliyorsunuz aslında şu an için. Bunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Kolektif bir okuma tekrar bir hatırlatmak istedim. Ne olsun istiyoruz yorumlarda göreceğiz arkadaşlar. Onlarla bir totem oluşturuyorsunuz. İlahi adaleti ilahi adalet yazın. Ama ah edip bedduaya gerek yok arkadaşlar. Yorumlarda böyle görmeyeyim, üzülüyorum. İlahi adalet dediğiniz zaman her şey aynı yere gelir zaten. O nedenle küsseniz barışmak istiyorsun, barışmak istiyorum, barış deyin arkadaşlar. Yoruma yazın ve totem oluşturun. Evet, ne diyoruz arkadaşlarım? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.